Selamlar dostlarım. Serinin önceki bölümlerinin altına gelen yorumlarda yemek yeme süresinden kısa olduğunu ve başka bir takipçimizin de on dakikalık video istediği için bu bölümü daha uzun tutmaya çalışacağım. Ayrıca öğrendim ki benden önce bu seriye benzer seriler Türkiye'de çekilmiş. Hatta aynı isimli bir seri buldum. O yüzden artık serimizin ismi G T A San Andreas Günlükleri değil, daha güzel bir isim bulana kadar isimsiz bırakıyorum. Eğer bu seri hakkında aklınızda güzel bir isim öneriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Neyse dostlarım, biz hikayemize kaldığımız yerden devam edelim. Önce şehre kuzenim geldi, benimle gelip onu alabilir misin diyen Big Smoke ile C J bazı Vagos elemanları ile karşı karşıya gelmiş. Bu sahneden sonra bize yanlış laf eden Vagoslardan tekinin icabına bakan Big Smoke diğerini yakalayamayınca C J halletmiştir. Oyunun en zor görevi diye bilinen görevi nasıl kolay bir şekilde geçebileceğimizi öğrenip Vagos elemanlarının San Fiore ile anlaşmasını bozmuştuk. Ardından Sezar adında bir lavukla tanışıp anlaşmaya varmış ve onunla illegal bir sokak yarışı yapıp aslında o kadar da kötü bir eleman olmadığını anlamıştık. Son olarak O G Locke'un yanına uğrayan C J, O G Locke'un bir parti düzenleyeceğini ve ses sistemi lazım olduğunu öğrenir. Bir tane bulacağını söyleyen C J ona sahilden bir tane çalmıştır. Geçen bölüm kız kardeşimizin peşinden koştuktan sonra bu sefer Ryder ile beraberiz.
Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
Ryder'ın yanına gelen C J, Ryder'ın her yeri kazdığını fark eder ama ne aradığını anlayamaz. Çetenin eski silahlarından yakınan Ryder daha fazla silahı nerede bulabileceğimizi öğrenmiştir.
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
Ve onunla beraber hırsızlık için gece vakti yola çıkarız. Evin önüne geldiğimizde kafadan dengesiz olan Ryder bir anda ev sahibine bağırır.
Come out, you old bastard!
Shut up!
Allah'tan adam uyanmaz ve C J soygunu rahat bir şekilde yapar. Dostlarım, bu görevde uyuyan bu yaşlı adamı sniper ile vurursanız adam sizi bir kere uyaracak.
Get off my ridge, you Viet Cong bastards!
Fakat ardından istediğiniz gibi evin içinde koşturarak görev yapabileceksiniz. Başka bir silah ile olup olmadığını bilmiyorum fakat sniper ile çalışıyor. Silahları alan C J, Ryder'ın bahsettiği garaja aracı bırakır.
Hey, C J! Baby, what's up, man?
Evet dostlarım, sırada oyunun en ikonik görevlerinden birisiyle beraberiz. Big Smoke'un yanına uğrayan C J daha ne olduğunu anlamadan Big Smoke ile beraber şehir merkezine yola çıkar. Yolda giderken her şeyi öğrenen C J başta bir şey anlamasa da Ruslarla iş yapacağını öğrenir. Tabi Ruslarla yapılan iş ne kadar düzgün olabilir ki? İçeri giren Big Smoke eğer içeriden silah sesi gelirse içeri dalmamızı söyler. C J daha yana oturan kızla flörtleşemeden içerisi karışır. İçeri girdiğimizde bir sürü Rus ile çatıştığımızı fark ediyoruz. Çatışarak ilerlerken yolda bir motor bulan ikili hemen motora binip kaçmaya çalışsa da Ruslar peşini bırakmaz. Birçok film gibi sahneyle karşı karşıya geliyoruz. Bu sahneleri anlatmak değil, sadece izletmek istiyorum.
Ah, Smoke, no!
Damn! Roadblock!
Oh, Smoke, these cats is organized.
Uh, that's an old sewer up ahead.
Bu arada dostlarım, şu anda hatırlayamadım fakat bu görev bir filme göndermeydi.
Bu kadar curcuna ve kovalamacanın ardından Big Smoke bizi ara sokaklarda kaybettirmeyi başarır.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Götünün üstüne oturamayan C J bu sefer Ryder ile takılırken Tenpenny gelir ve bize pis işlerini verir. Bir trenin plansız bir duruş yapacağını ve özelin de özeli bir şey taşıdığını gidip onu almamızı söyler. Ryder'la trenin olduğu yere gidiyoruz. Gittiğimizde C J bizden önce gelen Vagos elemanlarını indirir. Arkasından Ballaların da buraya gelmesiyle öğreniriz ki Tenpenny tüm çeteleri buraya söylemiştir. Onları da hallettikten sonra trenin üstüne binip kutuları alacakken tren bir anda hareket eder ve kutuları tek tek Ryder'a atarız. Polisin gözü önünde aracı boyatıp hiçbir şey yokmuş gibi devam edip
Oh, I see nothing. I was not here. I did not even get up this morning.
görevi bitiriyoruz. Arkadaşlarıyla bu kadar zorlu işler yapan C J, O G Loc kankamla biraz takılayım da kuru sohbetiyle kafamı dağıtsın derken onun da derdinin Madd Dog'un kafiye kitabı olduğunu öğrenir.
Madd Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all night. Hey,
O G Loc'un çenesini çekmek istemeyen C J tek başına koskoca malikaneye basar. Bu kadar koruma olmasına rağmen hiçbirine yakalanmadan kafiye kitabını çalan C J hiçbir şey yokmuş gibi üstüne üstlük bisikletle Loc'un yanına döner. O kadar zahmete giren C J bu görevden sonra saygınlık ve bir iltifattan başka tek kuruş alamaz. O G Loc'un ardından C J tekrar Ryder ile beraber. Yanına geldiğimizde Ryder'ın kafayı bulduğunu fark ediyoruz. Ryder'ın küçükken öğretmeni balla kıyafeti giydiği için onun ağzını burnunu kırdığını da öğrendikten sonra
<laughs> Could you have put hands on that teacher for wearing baller <laughs>
en çok silahı nereden bulabileceğimizi düşünmüş ve ordundan bulabileceğimize kanaat getirmiş. Bak bak kafaya bak. Bunu daha önce kimse düşünememişti zaten. Neyse, C J de bu fikri doğru bulup koskoca ordudan silah çalmak için Ryder ile beraber yola çıkar. Ve dostlarım, ordudan iki çete üyesinin nasıl silah çalabileceğini ise bunlar hafta sonu askerleri bir şey olmaz diye bir kefen uydurmaya çalışmışlar. Neyse, bunu çok sorgulamadan Ryder ile beraber koskoca ordunun mekanını basıyoruz. İçeride koca aletlerle kamyona malzeme yüklüyoruz. Ama tek karşılaştığımız iki üç asker. İçeride çalan bir alarm dahi yok. Neyse neyse çok sorgulamayacağız dedik. Silahları yükleyen C J ve Ryder son gaz mekandan uzaklaşır ve silahları mahallenin cephaneliği olan Emmet'in yerine bırakırlar.
Hey, excuse me. Local round here?
Tekrardan Locke'un yanına uğramak isteyen C J, O G Locke'u mekanda bulamaz. Sonra öğrenir ki O G Loc tuvalet temizlemeden kızartma makinesi temizlemeye terfi olmuş. Onunla konuştuğumuzda Madd Dog'un menajerinin Locke'un üstüne gittiğini öğreniyoruz. Menajerin Madd Dog'un yanından ayrıldığı tek zaman olan ödül töreninde onu yakalamamız gerektiğini öğrenen C J, menajerin sürücüsünün işini halleder ve aracı çalar. Ardından diğer sürücülerle beraber menajerin olduğu ödül törenine girer. Ödül töreninden aldığımız menajerle yolda ufak bir konuşmadan sonra Ona denizin dibini boylatıyoruz. Son olarak Tenpenny'den telefon alan C J, Tenpenny'nin numarasını nereden bulduğunu anlayamaz. Tenpenny onun için çalışmamız konusunda bizi tehdit eder ve bizi konuşmak için çörekçiye çağırır. Bir sonraki bölümde Tenpenny'nin görevleri yapacağız. Onu da kaçırmayın. Evet dostlarım, bu bölümden de bu kadardı. Sizlerin isteği üzerine bölümü daha uzun tutmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada Türkiye'de benzer seriler çekildiğini öğrendiğimden beri pek motivasyonum kalmadı bu seriyle alakalı. O yüzden yeni bir oyunla karşınızda olacağım yakın zamanda. Abone olup like atmayı unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın.